Hocayla Zoom görüşmesi yapmak başka bir şey, yüz yüze bir görüşme talep etmek bambaşka, grubunu gezmek, insanlarıyla tanışmak, doktora sonrası araştırma öncesinden dinlemek o projeyi başka bir şey.
Doğru.
Akılda kalıcılığı çok yüksek oluyor. Ben kendisinden daha yetenekli, daha başarılı, daha zeki insanlarla karşılaşıyor. Hepimiz aynı yarışın içerisinde benzer zorluklarla mücadele ediyoruz. Burada önemli olan biraz ısrarcı olmak. Hani ben literatür taraması yaptım, bu proje için bunun daha uygun olduğunu düşünüyorum mu söyleyebildiğiniz bir ortamda benim için. Ben Avrupa'da bunun esnekliğinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Amerika'ya kıyasla belki Amerika'da rekabet daha yüksek olduğu için kendinizi belli bir yere getirmek, sivriltmek, rüştünüzü ispat etmeniz önce gerekiyor bazı haklara sahip olabilmek için belki. Avrupa bu konuda bence daha esnek. Bu konuda lisans öğrencilerine bence daha çok avantaj sağlıyor.
Selamlar herkese. Kesişen Yollar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hatice Zeynep Göktürk ile beraberiz. Boğaziçi kampüsündeyiz. Nasılsın Zeynep, iyi misin?
İyiyim Ahmet, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Ee, biz şey merak ediyoruz. Hatice Zeynep Göktürk kimdir? Yani böyle bir kendinden bahsedebilir misin bize?
Tabii. Ben Kabataş Erkek Lisesi iki bin yirmi mezunuyum.
Hı hı.
Boğaziçi Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Ee, İkinci sınıfta bir M I T'de bir stajın var. Ee, bu staja nasıl kabul aldın? Yani normalde çok zor bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Ee, etrafımda da görmedim böyle M I T'de staj yapmış birisini. Ee, sen hani nasıl kabul aldın? Sence neleri farklı yaptın da kabul aldın? Ee, ve hani biraz da geçmiş deneyimlerinden bahsedebilir misin?
Tabii. Benim, beni biraz tetikleyen şey iki bin yirmi yılında üniversiteye başlamanın o verdiği bir dezavantajlı pozisyondu aslında. Yani lisans esnasında aslında biraz beklenen ya da yani beklerseniz güzel olan şey, doğru zamanlama olan şey, farklı alanları tecrübe edip neyi sevip sevmediğinizi karar verdiğiniz, sonrasında yapacağınız şeye biraz karar verdiğiniz bir zaman dilimi olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu çok yapamayarak başladım. Bu beni biraz dışarıya itti, farklı opsiyonlar keşfetmeye itti aslında. Ee, özellikle ikinci sınıfta üniversitemizdeki bazı hocaların yaptığı, kendi çalıştıkları alanda yap-, yaptıkları bazı okuma grupları vardı. Orada e, farklı alanları keşfedebildiğiniz, işte dördüncü sınıfta aslında işlenen bir konunun e, ikinci sınıftaki, birinci sınıftaki öğrencilerin toplanıp daha informal bir ortamda okuyup kendilerince tartıştıkları, öğrendikleri e, ortamlar oluşuyordu. Böyle gruplar, çalışmalar vardı.
Hı hı.
Biraz bunlar, bunlardan faydalandım lisans esnasında. İki, özellikle ikinci sınıftan bahsediyorum. Burada tabii ki böyle bir, böyle bir fırsat hocalı, hocalarla daha yakın bir iletişim kurmanızı, kendinizi tanıtmanızı, hocanın biraz sizi tanımasını sağlıyor. Bu konudan da avantajlı. Bu tarz çalışmalardan sonra beraber çalıştıkları hocayla makale yazmaya yönelen arkadaşlarım da oldu. Benim tecrübem biraz daha hani ben kendimi tartayım, ne seviyorum, sevmiyorumu öğreneyim üzerineydi.
Hı hı.
E, kuantum mekanik çalışan Bir hoca, yani kuantum mekanik okuma grubu olan bir hocayla e, bir TÜBİTAK projesi yaptık. Bu belki benim e, M I T stajını kazanmamda biraz beni avantajlı kılmış olabilir. E, TÜBİTAK'ın e, açtığı lisans öğrencilerine yönelik araştırma bursu verdiği bazı programlar var.
Hı hı.
E, bu, bu tarz bir proje üzerinden işte bir projenizi tasarlıyorsunuz, bir tez yazıyorsunuz. Te- tezi TÜBİTAK'a gönderip e, büyük ölçüde de onaylanıyor projeler.
Hı hı.
E, ben lisans esnasında bunun çok destekleyici bir çalışma olduğunu düşünüyorum. E, bu tarz bir projenin C V'nizde yer alması belki ulusal bilim komitesi tarafından ülkenin bir ödüle layık görülmüş olmanız belki M I T'de başvurduğunuz hoca tarafından güzel karşılanmış olabilir.
Peki, e, böyle başvuru sürecinde spesifik olarak yani, e, sonuçta M I T'ye değil bence bir sürü yere başvurmuşsundur. Onlara başvururken neler yaptın?
Hı hı.
Ondan da bahsedebilir misin?
Evet, tabii ki. Yani benim önceliğim şuydu. Dediğim gibi e, hâlihazırda ilgimi çektiğini düşündüğüm bazı konular var ama zaten yani hem lisans seviyesi gereği, birinci, ikinci sınıf gereği hem belki Türkiye'de olmanın ge- gerek getirdiği e, böyle yani dünyada şu an olup biten her şeyden haberdar olma opsiyonunuz biraz sınırlı. İnternete rağmen, her şeye rağmen hala sınırlı.
Doğru.
E, ben biraz e, kendi kabuğumun da dışına çıkıp hani bir neleri seviyorum ve neler, neler yapmak isterim. İki, ne, neleri merak ediyorum. Henüz bilmiyorum sevip sevmediğim ama bir denemek istiyorum. Bu iki şansı verdiğim alanlarda, bunlar sadece fizik departmanına bağlı olan gruplar olmak zorunda değil.
Hı hı.
Ee, ama hani tabii ki de tutarlı olacak şekilde, yani bir fizik öğrencisi almak isteyecek bir gruba, e, bu tarz kriterlere sahip bütün gruplara, birçok farklı grup, birçok farklı okuldan, birçok farklı departmandan çok fazla sayıda mail attım. Yani bu çok fazla sayıdayı özellikle altını çizmek istiyorum. Yani ben hani büyük ölçüde bunun biraz kazandırdığını düşünüyorum. Yani benim profilimde çok başarılı, eminim çok fazla arkadaşım var, biliyorum da.
Hı hı.
Hani belki ben bir tık daha fazla mail atmışımdır. Bunu, bu belki beni biraz daha öne geçirmiştir. Ee, çok erken başlayıp biraz böyle bahsettiğim yaz sonunda başlayıp Eylül gibi başlayıp Ocağa kadar bunu çok geniş bir zamana yayacak şekilde e, grupları belirleyip grupların neler çalıştığına biraz göz atıp, yani çok jenerik böyle herkese attığınızın da belli olacağı bir mail olmamalı tabii ki.
Hı hı.
Çünkü bu hocalar da benzer çok fazla mail alıyorlar. Hani siz gerçekten hani bu, bu grubu bilerek seçtiğinizi ifade edeceğiniz e, bir mail tasarlayıp böyle bir belki bir taslak oluşturup, benim yaptığım öyleydi. Bir taslak oluşturup onun içerisinde bazı detayları hocaya göre, gruba göre değiştirip e, bir mail hazırlıyordum. E, C V hazırlıyordum. Dediğim yani o döneme kadar neler yaptıysam işte e, zaten o ikinci sınıfa kadar yaptığınız şeylerin sayısının çok fazla olmasını kimse çok bekleyemez.
Hı hı. Evet.
E, onları yazıp bir de bir motivasyon mektubu yazıp, yani Statement of Purpose denen bir şey var. Bu belki çok hani e, çok gerekli değildir belki ama ben bunun da öne çıkarıcı bir şey olduğuna inanıyorum. Çünkü kendi adıma özellikle ikinci yaz stajım için e, başvurduğum hoca Statement of Purpose mektubumu okuduğunu ve beğendiğini söylemişti.
Kesinlikle.
Yani demek ki okunuyor gerçekten.
Evet.
Emm, hani Türkiye'de biraz belki bunlar şey gibi algılanıyor. Hani bunları politik olsun diye yapıyorlar, öğrencinin fikrine de önem veriyoruz gibi görünmek için yapıyorlar gibi görün gibi algılanıyor ama demek ki öyle değil diye okudum ben bunu yani.
<chuckles>
Böyle bir mektup yazmıştım. Burada biraz, eee, heyecanınızı ifade ediyorsunuz. Yani sonuçta C V'nize ne yaptığınız, yapmadığınız yazıyor aslında ama o, o mektup biraz daha şey yani, hani bir lisans öğrencisi olarak ben gerçekten hevesliyim, heyecanlıyım ifade ettiğiniz bir mektup yani. Eee, böyle.
Ee, ben biraz şey merak ediyorum. Peki yani stajında neler yaptın? Gittin oraya. Özellikle ilk günün heyecanı bence çok farklı oluyor. Yani o ilk gün ne yaptın ya da sonraki e, staj sürecin nasıl geçti ve hani bir proje yaptıysan projende neler yaptın? Bunları anlatabilir misin?
Tabii ki. Şöyle, ilk stajım için, emm, çok, emm, planlanmış, yani görev tanımım belirli bir şekilde gitmedim. Zaten süresi daha kısa bir stajdı.
Hı hı.
Bir buçuk ay bulundum ilk iki bin yirmi iki yazında. Eee, orada bir materyal fizik çalışan bir gruptu ama interdisipliner, çok fazla farklı bölümlerden doktora yapan öğrenciler çalışıyordu grupta. Orada öyle söyleyebilirim. İlk günüm biraz daha grubu tanımak, yani şöyle, aslında biraz şöyle başlamak istiyorum. Yani bu tarz okullarda, bu işte Ivy League denen yüksek, e, prestijli okullarda herhangi bir görev almak biraz okulun getirdiği prestijden kaynaklı sanki ins-, insanüstü bir beklentiyi beraberinde getiriyor gibi bir izlenim var insanlarda. Bunun, bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum çünkü insanlarda hani beni niye alsınlar ki, beni niye kabul etsinler ki gibi bir arka planı oluyor.
Hı.
Biraz bunu yıkmak için bunu vurgulamak istiyorum. Yani benim, ben oraya gittiğim zaman beni en başta yani bir hocayla bir Zoom görüşmesi yapıyorsunuz. Hani sizi kabul edip, edip etme-, etmeyeceğine karar verdi. Orada bile bir lisans öğrencisiyle muhatap olduğunu farkında. Benden beklentisi bir doktor öğrencisi seviyesinde değil.
Hı hı.
Bu nedenle oraya gittiğim zaman da yani bana verilen görevler her zaman tabii ki de her zaman illaki bir challenging ölçeği belki ortalamanın biraz daha üstündedir ama hani böyle ben onun altından kalkamam denilecek bir şey olduğunu kimse için düşünmüyorum. Yani eğer o alanı seviyorsanız, eğer o alana vakit harcamayı keyfi buluyorsanız bence yapılmayacak, yapılamayacak, üstesinden gelinemeyecek, e, işler verilmiyor.
Hı hı.
E, biraz zaman içerisinde yaptıkları güncel projelerde benim katkı sağlayabileceğim şeyler neler olabilir gibi bakış açıları vardı. Hani ben de küçük katkılar sundum. Onlar yani grupta yapılan bir sürü şey bir anda yapılıyor ama, e, güncel yaptıkları bir quantum Hall effect denen bir property, bir özellik var belli materyallerde, belli sıcaklık, basınç koşullarında gözlenen. Bu özelliği deneyle göstermek, yani teorik olarak zaten ispatlanmış bir durum. Ama deney üzerine göstermek hani sıcaklık koşulları çok uç olduğu için çok, e, pratik değil.
Hı hı.
E, bunu o materyallerin o belirli parametrelerdeki dataları alınmış haliyle o dataları kullanarak bilgisayar üzerinde nasıl simüle edebiliriz sorusu vardı. Bu konuda biraz yardımcı oldum. Bunun dışında, e, ilk günüm, <laughs> ilk gün sorusuna çok düzgün bir cevap vermedim ama işte grubu tanımak, çok fazla toplantılar oluyor. Toplantılara katılmak, kendini adapte etmek.
Hı hı.
Benim ilk günüm aslında biraz ilginçti, onu bahsetmeden geçmeyeyim. E, gruptan, e, bir öğrencinin doktora sunumunu verip ayrıldığı bir gündü.
Yani benim birinci günümde bir öğrenci doktora tezini sundu. Eee, ben de ona katıldım, orada insanlarla tanıştım. Eee, sonrasında beraber hatta bir yemek yedik. Eee, dışarıda bir öğle yemeği yemiştik. Emm, öyle keyifli bir gündü. Ve ben de aslında biraz onun da çalıştığı, kendi doktora araştırmasında çalıştığı konuyu da içeren bir şeyler yaptım. Dolayısıyla onunla da biraz irtibatta kaldım.
Hmm.
Onun yazdığı materyalleri, tezini kullandım, okudum. O açıdan hani bir süreçti benim için.
Peki burada biraz, e, değindin ama ben şeyi biraz irdelemek istiyorum. Yani networking çok önemli bir şey mi akademi için özellikle?
Evet, emm, bunu, emm, zannedildiğinden belki, emm, özellikle lisans seviyesinde, eee, beklentinin daha üstünde öneme sahip ol olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Emm, özellikle de hani ileride kendiniz için hedef olarak gördüğünüz bir yere gelme şansı edindiyseniz bir kere, onu bir fırsat olarak bilip, yani stajın da ötesine, tabii ki de bu stajı, emm, göz ardı edip onun değerini düşürmek, ona gereken önemi vermemek anlamına gelmiyor ama vakit buldukça, emm, ileride çalışmak isteyebileceğiniz başka grupları keşfetmek açısından da büyük bir fırsat orada bulunuyor olmanız.
Hı hı.
Eee, hazır gelmişsiniz, bir hocayla Zoom görüşmesi yapmak başka bir şey, yüz yüze bir görüşme talep etmek bambaşka, grubunu gezmek, insanlar, insanlarıyla tanışmak, eee, bir postdoc öğrencisinden araştırma, doktora sonrası araştırma öğrencisinden dinlemek o projeyi başka bir şey.
Doğru.
Akılda kalıcılığı çok yüksek oluyor. Eee, ben biraz ilk yazımı ikinci yazıma ve hatta eğer faydalı olduysa, başarabildiysem doktora için de bir fırsat olarak, kendimi hatırlatmak adına bir fırsat olarak düşünüp öyle değerlendirmeye çalıştım. Dolayısıyla o zamana kadar bildiğim ve ilgimi çeken halihazırda ya da yeni duyduğum ama ilgimi çekebileceğini düşündüğüm alanlardaki hocalara mümkün olduğunca ulaşıp insanlar neler yapıyorlar, eee, güncel çalışmalar nedir, bunları biraz takip etmeye çalışıp hocalarla mümkün olduğunca randevu ayarlayıp, ziyaret edip, kendimi tanıtıp, eee, bir sonraki yaz için bir öğrenci almayı, yaz araştırma, lisans öğrencisi almayı düşünüp düşünmediklerini sorup, eee, bu şekilde değerlendirmeye çalıştım.
Şimdi, e, çok güzel M I T'deki stajını dinledik. E, peşinden aslında bir Erasmus maceran olmuş ve orada da researcher olarak çalışmışsın.
Evet.
Yani hiç durmamışsın neredeyse. <laughs> E, biz bunu da merak ediyoruz. Yani orada neler yaptın? E, orada da çünkü yani araştırmacı olmak farklı bir deneyimdir. Ya birisi Amerika, birisi Avrupa.
Evet.
Hani buradaki farkı da biraz değinebilirsen güzel olur.
Amerika'da bulunmak, Amerika'da staj yapmak, eee, tecrübe ettikten sonra bunu sevdiğimi fark ettim. Hani bunu, eee, büyük ihtimalle ileride de dok- lisansı bitirdikten sonra bunu yapmak istediğimi fark ettim ama hala tabii ki insan hani bir Avrupa, Avrupa'yı da görüp bir karşılaştırma yapma ihtiyacı hissediyor. Çünkü hani her şeyden önce uzak Amerika ve de yani doktora bilmiyorsunuz kabul alıp almayacağınızı.
Hı hı.
Avrupa genelde, e, kabul alma olasılığı Amerika'ya kıyasla daha yüksek bulunuyor. Dolayısıyla hani hangisini sevdiğime karar verip emin olmak istedim yani. Hani ha-, hangisi için uğraşmak istedim, emin olmak istedim.
Hı hı.
Erasmus'ta e, Almanya'da Münih'te Ludwig Maximilian Üniversitesi'ndeydim. Orada e, eğitim Almancaydı ama lisansüstü eğitim çalışmaların hepsi İngilizce oluyor. Orada da Amerika'ya kıyasla tabii ki nispeten biraz daha kapalı, kendi içine kapalı bir alana giriyorsunuz ama yine lisansüstü eğitimler özellikle, çalışmalar özellikle yine multikültürel oluyor. Yani kendinizi yine izole, yalnız hissetmiyorsunuz o açıdan. Ee, belki yaşam tecrübesi bu, bu konuda daha farklı olduğunu söyleyebilirim. Yani eğitimin kendisinin dışındaki parametreleri de göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ee, ben onu biraz test etmek istedim aslında.
Hı hı.
Ee, bunu, bu açıdan yani Erasmus yapmış olmaktan dolayı çok mutluyum. Yani yapmak isteyip de tereddütleri olan insanlar varsa ben çok tavsiye ederim. Bence üniversite okurken böyle bir fırsatı edinmek çok çok kıymetli. Erasmus'ta ben e, Türkiye'de şunun e, dezavantajını hissediyordum. E, Her zaman istediğiniz çeşitlilikte ders bulamıyorsunuz.
Hı hı.
Ya da her ders her dönem açılmayabiliyor. Herhangi bir okulda olabilir. Bu sadece Boğaziçi'nin karşılaştığı bir problem olduğunu düşünmüyorum. Orada biraz daha derslerin çeşitli oluşunun tadını çıkartmak biraz istedim. E, Farklı, biraz lisansla kendi farklı farklı alanları tecrübe edip kendi ilgi alanınızı bulduğunuz, bunu yaparken de sevmediğiniz alanları da tecrübe edip sevmediğinizi fark ettiğiniz bir, ala, bir dönem olduğu için biraz böyle farklı şeyler denemek istedim.
Hı hı.
Ee, Amerika'da yaptığım staj biraz daha bilgisayar ağırlıklı bir işti ama e, hazır L M U'ya gelmişken özellikle optik alanında çok gelişmiş bir e, kültürü olan bir okul. Hatta geçtiğimiz sene Nobel ödülü de yine e, L M U'dan attosecond lazer üzerine çalışan bir gruptan çıktı.
Çok iyi.
E, ben de yani O, o laboratuvarda, o enstitüde çalışmıyordum ama e, femtosecond lazer, yine yüksek yüksek frekansta e, çalışan lazerlerle çalıştığım bir gruptaydım. Nanofotonik çalışıyordum orada. E, Photonic Integrated Circuit denen bir çalışma var. Bu işler biraz e, elektrik, elektronik ve fiziğin interface alan, o arada kalan bir alan. E, orada fizik alanında çalışılıyordu. E, biraz e, konunun kendisinden ziyade öğrendiğim becerilere önem verdiğim bir tecrübeydi benim için.
Hı hı.
Lazer kullanmayı öğrendiğim, lazer ekipmanları kullanmayı, literatür taraması yapmayı, yani bir, bir araştırmanın içinde bulunmayı, daha kültürünü tanımayı daha çok öğrendim. Çünkü her şeyden önce daha uzun süre bulunduğum, yani Amerika'ya da kıyasla bir tecrübeydi benim için.
Hı hı.
Laboratuvar defteri tuttuğunuz, işte toplantılara katılıp sorumluluğunuzun daha çok olduğu, tırnak içinde başınıza buyruk, yani inisiyatif alabildiğiniz, hani ben literatür taraması yaptım, bu proje için bunun daha uygun olduğunu düşünüyorum mu söyleyebildiğiniz bir ortamda benim için.
Evet.
Ben Avrupa'da bunun esnekliğinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Belki Amerika'da kıyasla, Amerika'ya kıyasla belki Amerika'da rekabet daha yüksek olduğu için kendinizi belli bir yere getirmek, sivriltmek, rüştünüzü ispat etmeniz önce gerekiyor bazı haklara sahip olabilmek için belki. Avrupa bu konuda bence daha esnek. Bu konuda lisans öğrencilerine bence daha çok avantaj sağlıyor.
Hı hı.
Becerilerini geliştirmeleri için. Ben, eee, biraz bu kullandığım beceriler üzerinden ilerlemek istediğimi fark ettim. Ve ikinci M I T'deki ikinci stajıma beni taşıyan da biraz bu becerilerim oldu.
Ee, biz şunu merak ediyoruz. Ee, şimdi ikinci M I T stajın var ve bu çok mükemmel bir şey. Ee, yani tekrardan bir return offer almak. Ee, acaba bize hani seni öne geçiren şeyler ya da neyi farklı yaptığını ya da insanların burada nelere dikkat edebileceğini stajlarında. Çünkü staj yani aslında seni deniyorlar ve orada kalmak da bir meziyet. Ee, hani bunun hakkında bize bir değinebilir misin? Sen neleri farklı yaptın?
Tabii ki. Eee, yani burada bu sorunun cevabı biraz yine iki bin yirmi ikide yaptığım networking demek istiyorum ama sadece networking'de ilerleyen bir şey izlenimi vermek de yanlış olur. Eee, yani referans, bir önceki yaz stajınızın referansının güzel olmasıyla beraber kendinizi de hocalara sık hatırlattığınız zaman bunun, eee, böyle olumlu sonuçları olabilir.
Hı hı.
Yani onun için biraz vurgulamak istemiştim. Eee, aslında iki bin yirmi iki yazı için benim, eee, çalışmak istediğim bir grup vardı. Eee, fizik bölümünde, benim birinci stajım fizik bölümünde değildi. Emm, fizik bölümünde katı hal çalışan bir hoca vardı. Emm, ben iki bin yirmi iki yazı için kendisine yazdığım zaman, eee, Covid önlemleri nedeniyle o yaz dışarıdan lisans öğrencisi almayacağını söylemişti.
Hı hı.
Eee, ama ben oraya gittiğimde, yani başka bir gruba gitsem de, yani Amerika'ya gittiğimde aynı okula kendisiyle görüşmek istediğimi söyledim. Eee, bir stajımın başında görüştük. Orada bana staj bitmeden önce de görüşelim dedi. Bitmeden önce de görüştük. Sonrasında ben o stajım bitip de Almanya'ya Erasmus için gittiğimde, bu biraz döngüsel oluyor bu süreç. Yani bir bittikten sonra biri hemen öbürünün başvurusunu yapmanız gerekiyor.
<chuckles>
Emm, kendisine birkaç ay sonra tekrar mail attım. Eee, bu sefer olumlu düşündüğünü söyledi. Eee, biraz benim için o kapıyı araladı.
Hı, çok iyi. Ee, peki ikinci stajında ne projeler yaptın ya da, e, önceki deneyimlerinde kullandığın şeyleri kullanabildin mi mesela? Bu da önemli bence.
Hı hı. Evet.
Ee, ona da değinirsen güzel olur.
Hı hı. Eee, şöyle, emm, ben biraz, emm, böyle tırnak içinde heybemi doldurarak ilerlediğimi düşünüyorum. Yani şöyle oluyor, bir konuyu, yani bir, bir, bir konuyu bir araştırmada çalışıyorsunuz.
Hı.
Burada iki seçenek olabilir. Bir konuyu se-, yani üç de olabilir her ikisi şeklinde ama A şıkkı konu gerçekten çok ilginizi çekiyor olabilir ve oradan bu-, böyle bir koşulda devam edersiniz zaten. İkinci koşul, ikinci seçenek, hani konuyu çok ilginizi çekmediğini fark etmişsinizdir ama öğrendiğiniz, emm, tool'lar, beceriler, bu konuyu çalışırken kullandığınız yöntemler size bir kazanım katmıştır, bir beceri katmıştır ve bunu başka alanlara uygulamayı düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Hepsi ya da hiçbiri seçenekleri de olabilir ama benim yaptığım biraz ikincisi gibiydi.
Hı hı.
Eee, yani ben, eee, doktora da, e, lisans sonrasında computation, bilgisayar işi yapmak istemediğimi biliyordum.
Hı hı.
Eee, Bunu biraz bilerek de gitmiştim ama yine emin olmak istiyordum. Birinci yaz stajımdan sonra biraz buna emin oldum. Erasmus'ta optik öğrenmeyi ve çalışmayı sevdiğimi fark ettim.
Hı hı.
İkinci yaz stajımda öğrendiğim şey de şu oldu. Evet, kesinlikle optik enstrümanlar kullanarak yaptığım işler hoşuma gidiyor ama, e, solid state, katı hal fiziği çalışmak istediğimden emin değilim.
Hı hı.
Burada ilerlemeyi düşündüğüm yolda bu becerileri kullanarak, şu zamana kadar öğrendiklerimi kullanarak, e, hangi alana geçebilirim? Yani sıfırdan da başlam- başlamıyor oluyorsunuz çünkü.
Hı hı.
Hala elinizde bir şeyler var ama daha önce çalışmadığınız bir konu ama o kadar da, yani hiç bir şey yapmamış biri kadar da yabancı değilsiniz. Dolayısıyla hala bir şansınız olabilir. Ben biraz böyle bir yöntem izlemeye karar verdim. iki bin yirmi iki yazında yaptığım şey, e, şu oldu. E, Pump probe spektroskopi denen özel bir maddelerin faz diyagramlarını göstermenizi sağlayan özel bir spektroskopik bir yöntem var.
Hı hı.
Bunun kendine has belli materyallerin belli, e, fazlarını daha, daha canlı, daha görünür kılmayı gösteren bazı avantajları var. E, teorik olarak o diyagramı göstermesi beklenen bazı ispat, teorik olarak ispatlanmış, e, bazı, e, sonuçlar var. Bunların deneyini yaparak, e, kanıtlamış olduk.
Hı hı.
E, bu çok daha dört başı mamur, çok daha böyle giriş gelişme sonucu olan, yani içi daha dolu, daha yoğun bir, e, stajdı benim için. Daha uzun sürdü zaten, üç buçuk ay sürdü.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Peki sence ilk stajınla ikinci stajın arasındaki yani bu uzun sürmesinin atıyorum bir farkı var mıydı ya da, e, hani projenin haricinde böyle sana farklı kattığı şeyler olduğunu düşünüyor musun?
E, yani tabii ki orada kaldığınız süre, e, daha derinlikli bir projeye girip girmemeniz konusunda belirleyici oluyor.
Hı hı.
E, yani başlayıp da bitiremeyeceğiniz bir şey vermek de istemiyorlar haliyle eğer kısa, yeterince uzun kalmıyorsanız. Emm, onun dışında tabii ki zaman geçtikçe, yani staj tecrübeleriniz arttıkça da size duyulan güven de artıyor tabii ki. Yani ilk seneden, eee, size daha çok inisiyatif verilecek bir projede yer almayı beklemek belki fazla ütopik olabilir. Bu normaldir yani sonuçta.
Hı hı.
İkinci yaz hem birinci yaz stajının verdiği hem sonrasında Almanya'daki stajın verdiği daha çok bir beklenti oluyor. Eee, bunu karşılamak da ona göre tabii ki de daha zor oluyor ama tabii ki de onun getirisi de ona göre oluyor yani.
Ee, çok güzel deneyimlerin var. Bunları bizle paylaştığın için teşekkür ederiz. Ee, biz şunu merak ediyoruz, yani hem kariyerine bundan sonra ne olarak devam etmek istiyorsun ya da nasıl devam etmek istiyorsun? Hem de, e, yani ben eminim ki senin gibi olmak isteyen bir sürü insan vardır. Böyle iyi yerlerde staj yapmak isteyen vesaire. Ee, bu insanlara ne gibi tavsiyelerin olur?
Tabii. Eee, ya ben iki bin yirmi beş yılında mezun olmayı bekliyorum. <chuckles> Yani, eee, sonrasında da, eee, Amerika'da doktora, optik alanında doktoraya başvuracağım. Yani tavsiye olarak hani bu videonun içerisinde bir sürü farklı noktaya değindik ama böyle aynı cümleleri tekrarlıyor görünmek ya da böyle çok sihirli bir cümle bekleyen birine of ya yine aynı şeyleri söylüyor gibi görünmek istemiyorum. Yani samimi olarak hani benim bu kişisel yolculuğumda kıymetli bulduğumu düşündüğüm için söyledik, söylediğimi bilmelerini isterim yani izleyen arkadaşların.
Hı hı.
E, emin olun sadece ben değilim, sadece bu YouTube kanalında bile bir sürü bu tarz e, güzel hikayelerini paylaşan arkadaşlar var ve belki de paylaşmayan, kendi hayatını yaşayan <laughs> birçok arkadaş olduğunda da eminim. Hani bunu şunun için söylüyorum, hani böyle sadece birkaç tane süper hero şanslı fırsatları kovalamış ve başarılı insan var ve onlar işte sonra doktoraya giden insanlar oluyor şeklinde görülmesini istemem. Sadece benim gibi bile birçok farklı insan var. Yani tüm dünya ölçeğine düşündüğünüz zaman insanlar çok çok daha yüksek performansla, çok çok daha yüksek muhteşem başarılarla çok güzel okullara başvuruyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hikayenin sadece e, böyle böyle top rank, çok üst, üstün zekalı ya da çok şanslı, çok fırsatları olmuş insanların yarıştığı bir arena olduğunu inanmıyorum.
Hı hı.
Ee, burada e, şans faktörü kesinlikle var, zamanlama kesinlikle var ama bu, bu, bu faktör herkesin hayatında yer alan bir şey olduğu için sonucu çok etkileyen bir şey olduğunu inanmıyorum. Çok ekstrem koşullarda yaşamıyorsanız. Ee, burada biraz şunun e, gerçekten çok e, ayırt edici bir faktör olduğuna inanıyorum. İstikrar. Yani siz gerçekten bu iş üzerine ne kadar sabırlı bir şekilde devam ediyorsunuz. Bu faktör mesela başarıyla ilgili bir faktör değil. Bu faktör becerileriniz, yeteneğinizle ilgili, zekanızla ilgili bir faktör değil. Bu benim yaptığım işte iki bin yirmi bir kışından itibaren oturup sonsuz derecede sayıda <laughs> mail göndermiş olmam gerçekten oturup bu işe aşırı çok mesai harcamamla ilgili bir şey. Yani o hoca beni stajına kabul ettiği zaman henüz daha beni tecrübe de etmemişti benim başarımı, performansım. Yani hani düşününce o sonrasında gelen bir şey.
Doğru.
Yani e, o açıdan ben e, şunun öneminin gerekirse yüz kere tekrar vurgulanması gerektiğine çok inanıyorum. E, kendinizi yarıştan elimine kendiniz etmediğiniz sürece herkes gibisiniz. Yani herkes gibi başlıyorsunuz ve siz orada çabanız ölçüsünde bir yerlere geliyorsunuz. Herkes kendisinden daha yetenekli, daha başarılı, daha zeki insanlarla karşılaşıyor. Tek ben değilim onlarla karşılaşan, tek bu videoyu izleyen arkadaşlar değil. Hepimiz aynı yarışın içerisinde benzer zorluklarla mücadele ediyoruz. Burada önemli olan biraz ısrarcı olmak, sabırlı olmak olabilir.
Evet, çok haklısın.
Bu konuda da yani kişisel motivasyon eksikliğinden kaynaklanan ümitsizlik gibi etmenlerin insanları geri çekmesini istemem.
Hı hı.
Üzücü olur çünkü e, aslında zannettiğinizden daha büyük bir faktör o. Yani o oradan kaynaklanan kaçırdığınız büyük şeyler oluyor. Siz kendi koşullarınızın yetersizliğinden zannediyorsunuz ama aslında o daha çok sizin kendinize yeteri kadar inanmamanızdan kaynaklanıyor.
Teşekkür ederiz Zeynep. Biz de bu güzel tecrübelerini paylaştığın için. Bizleri izlemeye devam edin efendim.